Merhabalar kovalar, yirmi dört otuz Kasım haftalık yorumlara hoş geldiniz. Pazartesi günü Ay Oğlak Burcu'nda başlıyoruz haftaya. Ciddiyet, sorumluluk, düzen kurma enerjisi var. Merkür, Jüpiter, Satürn arasında bir üçgen kesinleşiyor. Duyguların, sezgilerin, zihnin uyumlu çalıştığı içsel bir güç oluşturacak. Tabii geçmişte alamadığımız kararları aldıracak bize bu üçgen. Çünkü bu üç gezegende retro pozisyonda. Mars'ın ay düğümlerine karesi, kader enerjisini tetikleyen olaylar, ani kararlar, sürpriz haberler, bir durumu kapatıp başka bir yolu seçme enerjisiyle geliyor hafta başı. Başlangıçlar için güçlü, geçmişten gelen konuları çözmek, bir şeyleri bitirmek, önemli görüşmeler yapmak için ideal, kadersel karşılaşmalar, beklenmedik yüzleşmeler olabilir. Ve salı günü Ay Kova burcunda ilerleyecek. Venüs Merkür kavuşumu kesinleşirken Ay da Plüton'la kavuşacak. İlişkilerde derin konuşmalar, itiraflar, sırların açığa çıkması, bağların çözülmesi. Tabii ki Satürn üçgeni olduğu için açıklık, dürüstlük ve samimiyet çok önemli olacak. yirmi altı Kasım Çarşamba Venüs Akrep, Jüpiter Yengeç, Satürn Balık büyük su üçgeni oluşturacak. Bu yılın en iyileştirici, en şanslı etkilerinden biri. Aşk, finans, aile, duygusal bağlar güçleniyor. Bir yarayı kapatma, bir ilişkiyi tamir etme, affetme enerjisi çok yoğun olacak gökyüzünde. Duygusal şifalanma, para konularında da şanslı destekli olacağız. yirmi yedi Kasım Perşembe Ay Balık burcunda ilerleyecek. Venüs Lilith kavuşumu, Mars Yay kavuşumu beraber olacak. İlişkilerde gölge yönler ortaya çıkabilir. Kıskançlık, tutkular ön plandayken Mars Yay kavuşumu ilişkide sadakat, söz verme, bağları netleştirme enerjisiyle gelecek. Gizlenen duygular ortaya çıkabilir. Biri bir şey itiraf edebilir. Ailevi konularda çözümlenmeyen meseleler gündeme gelebilir. Cuma günü Ay Satürn kavuşumu ve Satürn durağan pozisyonda olacak bu kavuşum. Karmanın sesi yükselecek. Ay Satürn kavuşumu sorumluluk, yüzleşme, sınav, ciddiyet, bir durumun gerçek yüzünü görünür kılacak. Bir bağ kopabilir, bir bağ güçlenebilir. Duygusal ağırlık geçmişten bir konuyu çözebilir. Aşırı hassasiyet ve yalnızlık hissi de yaratabilir. Ee, ve cuma günü belki böyle çok çalışmaktan yorulmuş da olabiliriz. Fakat hafta sonu Ay Koç burcunda ilerleyecek, yüksek bir enerji yaratacak. Bu da haftanın o derinliğinden sonra yeniden doğmuş gibi hissedeceğiz. Hafta genelinde yaralar sarılacak, geçmiş kapatılıp gelecek için güçlü adımlar atılacak. Çok önemli bir haftadayız sevgili kovalar. Peki bu hafta sizleri nasıl etkiliyor dersek?
Hayatında büyük bir farkındalık haftası. Kariyerde güçlü bir dönüşüm ve yeni bir rota çizeceksin. Pazartesi günü iş görüşmeleri planlamayla geçebilir. Salı günü özellikle kişisel dönüşüm için bir karar alacaksın. Bundan sonra bu yolu böyle gitmeliyim gibi bir enerji yaratacak. Çarşamba ve Perşembe günü kariyerde bir destek görebilirsin. Bir yükseliş enerjisi alacaksın ve maddi sorumluluklar ön planda olacak. Aşkta yoğun ve özgürleştirici bir enerji bu hafta. Yeni bir kapı açılabilir kariyer hayatında ve psikolojik olarak güçlendiğini hissedeceksin aslında hafta genelinde. Akrep'teki stelyum ve üçgenler kariyer evine alıyorsun çünkü bu mesleki hedeflerine aşırı odaklanma, otorite figürleriyle derinlemesine görüşmeler veya bir kariyer hedefini tutkuyla takip etme anlamına gelebilir. Fakat Satürn ikinci evinde duran pozisyonda finansal sorumlulukların, kişisel kazançların ve harcama alışkanlıkların konusunda büyük ve yapısal bir adım atmanı zorunlu kılabilir ve iki buçuk yılın ödülleri maddi konularda gelebilir sana. Mars'ın yay transiti ay düğümlerini kareliyor dedik başta. Ee, sosyal hedefler uğruna attığın adımlar, finansal konularda kadersel e, adımlar atacağız, atacaksınız bu hafta genelinde. Ve Kova burçları, evet, doğanız gereği idealist ve özgürlükçü olsanız da hafta genelinde kariyer hayatınızda yoğunluk hırslarınızı artırabilir. yirmi sekiz Kasım'da özellikle paranızı yönetme korkunuzla yüzleşebilirsiniz. Sağlam bir bütçe veya yatırım planı yapmanız gerektirecek. Kolektif idealler somut ve finansal gerçeklerle bu hafta dengelenmesi gerekiyor sizler için. Haftayı özetleyecek olursak sevgili kovalar, kariyer hedefleri, toplum önündeki imaj öne çıkacak. Ay Plüton kavuşumuyla güçlü bir dönüşüm başlatabilirsiniz. Özellikle çarşamba günü iş hayatınız, sağlıkla ilgili konular e, iyileşebilir, yolunda gidebilir her şey ve arkadaşlarla, iş arkadaşlarıyla uyum içinde çalışabilirsiniz. Perşembe günü felsefi ve yasal bir konu, aşırı takıntılı düşüncelere de kapılabilirsiniz. Cuma günü iş yükünüz ve sağlık sorumlulukları ağır gelebilir. Biraz dinlenme ihtiyacı duyabilirsiniz. Fakat hafta sonu bir seyahate çıkabilirsiniz. Kuzen kardeşlerle ilgili konular gündeme gelebilir veya bu alanlarda hafta içinin o agresyonlu enerjisini hafta sonu e, din, dinlenerek geçirebilirsiniz. Hafta sonu biraz iletişim trafiğiniz de artacak. E, ve e, ani beklenmedik bir seyahate de çıkabilirsiniz. Uzaklardan bir misafiriniz de gelebilir. Hafta sonunu daha enerjik geçireceksiniz. Güzel bir hafta diliyorum kovalar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.